Merhaba. Bugün transistörün alternatif gerilimde çalışması hakkında birkaç bilgi vermeye çalışacağız. Daha sonrasında da bazı simülasyonda birkaç trik göstermeye çalışacağız. Öncelikle transistörler yarı kontrol elemanlardır. Pozitif alternansta kontrol edilebiliyorken negatif alternansta kontrol edilemezler. Negatif alternansta otomatikman kesime giden elemanlardır. Transistörler genellikle yüksek güçlü uygulamalarda tercih edilen elemanlardır. Transistörlerin DC'de de kullanımı mümkündür. Ancak DC'de kullanıldığı zaman transistörlerde şöyle bir nokta vardır. Transistörler bir kere iletime girdiği zaman özellikle DC'de uçlarındaki akımın yönü değişmediği sürece iletimde kalırlar. Yani siz tetiklemeyi kesseniz bile transistör iletimde kalmaya devam edecektir. Alternatif akımda ise negatif alternansla otomatikman kesime gittiği için tekrardan pozitif alternansa geldiği zaman tekrardan bir tetikleme uygulamak gerekir. Bu yüzden transistörler genellikle yaygın olarak alternatif akımda kullanılsa da DC'de de kullanımı mevcut ama dediğim gibi ekstra kesime sokmak için devre gerekiyor. Şimdi biz bir alternatif akımda bir simüle etmeye çalışalım. Bunun sonucunda da bazı şeylere değinmeye çalışalım. Öncelikle bir tane alternatif gerilim kaynağı alıyorum. Yani V olsun. Ve bunu 220 volt 50 Hz olarak değiştiriyorum. Bir tane tristör alıyorum Power Electronics'ten. Bu tristörümü anot katot uçlarını birleştiriyorum. Bir tane direnç alalım yük olarak. Rotate flip flop deyip yönünü değiştirdim. Ve R'ye düşürdüm. Gerilimi gözlemleyebilmek için bir tane voltmetre aldım. Voltage measurement'tan. Ve bunu da bir scope yardımıyla ölçtükten sonra gözlemleyeceğim. Şimdi biz SimScape'den eleman kullanıyoruz. Bunun sonucunda analizin düzgün çalışabilmesi için, analizin çalışabilmesi için sisteme Power GUI'nin eklenmesi lazım. Power GUI'mizi de ekleyelim. Şimdi ilk önce tristörümüzü normal bir sabitle tetikleyelim.
Buraya mesela direkt 10 da verebilirim, 0 da verebilirim. 0 verirsem tetiklenmez. Tetiklenmez ancak tristörler biliyorsunuz ki her iki yönde sızıntı akımı geçirebilen elemanlar. Yani tetiklenmese bile çok küçük sızıntı akımları oluştuğunu göreceğiz. Infinity'de çalıştırdığım için böyle sıfırmış gibi gözüküyor ama biz bunu şimdi belli bir sürede çalıştıralım. Şu an ben sonsuz modda çalıştırdım. Mesela 20 milisaniye bir gözlemleyelim tristörümüzü. 20 milisaniye gözlediğimiz zaman bakın her iki yönde de bir sızıntı akımı mevcut ama çok değerleri çok düşük. Şimdi bunu 10 yapıyorum ve hani tristörü sürekli tetikliyorum. Düzgün, yani eski görüntüden kalıntı kaldığı için düzgün görüntülemek için şurada autoscale'e tıkladıktan sonra görüntümü görmeye başlıyorum. Fark ettiğiniz gibi 10 milisaniyeden sonra tetiklenmemiş. Yani negatif alternansta tetikleme yok. Ama pozitif alternansta tamamen iletimde. Şimdi şöyle bir düşünce geliştirelim. Mesela ben 30 derecede tetiklemek isteyeyim. Yani bunu nasıl modüle edebilirim? Bunu bir kare dalga yardımıyla yapabilirim. Mesela 5 90 derece tetikleyelim. Varsayalım ki 90 derece daha kolay anlaşılacaktır. 90 derece bizim saniye bazında 5 milisaniyeye denk geliyor. Çünkü 20 milisaniye 360 derece ise 90 derece 5 milisaniye. Şimdi bir tane repeating sequence alıyorum ben. Ve bu sekansı modelleyerek 90 derece tetiklemeye çalışacağım. Şimdi benim time değerlerim şu şekilde olacak. 0, 5 milisaniye, 5 milisaniye, 0'da 0, 5 milisaniyede tekrar 0, 5 milisaniyede aniden tekrar yükselecek. Çünkü kare dalga oluşturmaya çalışıyorum. Aslında yapmaya çalıştığım şey şu. Şunu yapmaya çalışıyorum. Bakın 0, 5, 5'te iki tane değeri birden alabiliyor. Bu yüzden bunu tekrar 10 yapıyorum. 5'te 10. Daha sonra 10 milisaniyede 10, 10 milisaniyede onu ters yazdım. Daha sonra 10 milisaniyede tekrar 0. Şu yaptığımızda düşmeyi, şurayı burada 10, burada 0. Onu temsil etti. Tekrardan periyodu tamamlamak için de 20 milisaniyede tekrar 0 olacak şekilde modelliyorum. Normalde repeating sequence'ın üçgendi. Şimdi bakın kare dalga oldu. Bunu buradan koparıyorum.
Ve bunu yerleştiriyorum. Şimdi 90 derecede bir tetikleme görmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi 90 derecede tetiklenmiş. Şimdi ben bunu 30 derece yapmak isteseydim ya da değiştirmek isteseydim buranın içine girip değiştirmem gerekecekti. Mesela 3 yapayım burayı. Öyle çalıştırayım. Gördüğünüz gibi yeni tetiklenmiş sistemim burada gözüküyor. Şimdi biz hatırlayacaksınız ki dimer uygulamaları yapmıştık laboratuvarlarda elektrik mühendisi öğrencileri olarak. Dimer'de bir pot yardımıyla tristörün tetikleme açısını değiştirebiliyorduk. Bunu MATLAB'de simüle etmek mümkün. Yani bir repeating sekansın içine girerek değil de sanki bir slider gain kaydırıyormuşçasına tetikleme açısını değiştirmek mümkün. Şimdi onu simüle etmeye çalışalım. Aslında bu videonun temel amacı da bir PWM'in doluluk oranının online olarak değiştirilmesini göstermek. Şimdi ben bunun için bir tane tekrardan repeating sequence alıyorum. Bu repeating sequence'imizin time value'su 0 ile 20 milisaniye aralığında olsun. Değerleri de 30 derece 30, 90 derece 90, 360 derece 360 derece olsun diye, benzer olsun diye 0-360 aralığında değişsin bu benim üçgen dalgam. Yani 0'da 0, 20 milisaniyede 360 olacak. Bir tane sabit alıyorum. 1. Ve bu sabiti potansiyometrenin görevini yapan slider gain ile çarpıyorum. Burada slider gain bir çubuk aslında. Bu çubuk da değişken değer aralıklarında değişebiliyor. Bunu mesela en yüksek değerini 180 yapalım. Çünkü bizim maksimum tetikleyebileceğimiz aralık 0-180 aralığı. Ve bunu ikisini karşılaştırıyorum. Şimdi burada relational operatör yukarıdan girenle içindeki işareti aşağıdakiyle karşılaştırıyor. Yani üstte A dersem ben, aşağıya B dersem A küçük eşit B ise çıkış 1, değilse çıkış 0 oluyor. Şimdi biz şuna karar vermemiz lazım. Bizim elimizde bir tane üçgen dalga var, bir tane sabit var. Yani şuradan bahsediyorum. Benim elimde üçgen dalgam var ve sabitim var. 30 dereceden sonra tetiklemek istiyorum diyelim. Mesela 30 derece olsun burası. 30 dereceden sonra tetiklemek istiyorum. Büyük eşittir mi demem lazım, küçük eşittir mi demem lazım. 30 dereceden sonra şu sinyalin üretilmesini istediğim için ben, yani buradan sonra çıkış versin istediğim için benim üçgen dalgam sabitimden büyük olduğu yerlerde bu çıkışın olması lazım. Yani buranın büyük eşit olması lazım. En son bir adım kalıyor. O da şu. Gain.
Şimdi öncelikle bizim relation operatörümüzün çıkışı boolean tipinde. Bool tipinde, yani ya logic 1 ya da logic 0. Şimdi boolean tipinde bir sinyali tristörün gate'ine vermek hata sorucu, yani MATLAB'de hata oluşturabilir. Onun için buradan bir gain ile çarpıyorum. Ve bu gain'in tipini, çıkış tipini double seçiyorum. Bu tamamen MATLAB'in hata vermesini engellemek için. Bunları yaptıktan sonra sistemimi çalıştırıyorum. Ben artık online olarak sanki gerçek hayatta değiştiriyormuşçasına yapabilmek için de çalışmamı infinity alıyorum. Yani yukarıdaki çalışma süremi infinity alıyorum. Scope'unda da iki periyot görüntü görebilmek için time range'i 40 milisaniye yapıyorum. Ve çalıştırıyorum. Tekrar auto scale'e bastığım zaman scope görüntüsü düzelecektir. Slider gain ile scope'u aynı anda açıp değişimi online olarak göstermeye çalışacağım. Şimdi tekrardan en yüksek değerini slider gain'i 180 yaptıktan sonra değiştirmeye başlıyorum. Bakın ben arttıkça mesela 93, 136, 156, 180'de tekrar sıfırlanıyor. Mesela 90 dereceye getiriyorum. Bu. 45 derece titreme bu. Yani buradan online olarak değiştirebiliyorum. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.